Bugün sizlerle hediye almaya geldik.
Dinleyicisi, takipçisi bol olur. Ee, dinleyicisi, takipçisi bol olsun değil.
Ee, biri koydum.
Hayırlı olsun.
Dede.
Yaşasın.
Bir diyor.
Yaşasın. Olsun.
Bak bakayım.
Yeterli bizim için. Ayağınıza sağlık.
Yok artık, yeter.
Tekrar görüşmek üzere. Değerli izleyicilerimiz, ee, şöyle program oldu.
Çok güzel şeyler var.
E, doğal bir program.
İlk bunu açacağım. Çünkü bunun içinde bir hayvan var.
E, aslında Taşkaya abim direktör kuruluş ve solisti.
Bakalım neymiş.
doksanlı yıllarda e, İslam'ı camianın müzik ihtiyacını doyurmuş ve birçok kişiye maneviyat ve ruh katmış müzikler yapan birisiydi.
Çok tatlı. Bir de buna bakalım. Bu da çanta çok güzel. Ay!
Kendisini rahmetle onur duyduk.
Telefonda var mıyım?
Çok güzel.
Bir başka programda görüşmek üzere.
Yok artık.
Allah'a emanet olun.
Yüzünü de kapatıyor.
Telefonda var mıyım?
Evet, varsın. Arkadan da kardeşim koymuş. Ben bunu alıyorum. Böyle çok tatlı.
Ben buradayım bu arada.
<gasps> İçinde içecek olan bir çantamız. Bunun içinde bir şey yok. Bu da senin çantan olsun.
<laughs> Benim mi? Ha, onun.
Arkadaşlar şimdilik görüşürüz.
<laughs>